Türkiye'de bugüne kadar kaç devlet kurulduğunu biliyor musun? Peki ya bir gecede sadece bir masa başında kendine devlet diyenleri? Devlet olmak sadece bir bayrak asmakla mümkün mü? Bugün Sana Anlatmadılar da tarihte adı geçen, kimi gerçek, kimi efsane, o sahte devlet hikayelerini konuşacağız. Bazıları gerçek, bazıları hayal, bazıları ise kimin uydurduğu bile belli değil. Mesela Hatay Devleti gibi gerçekten tarihe geçenler de var, BozkurtlarCumhuriyeti gibi sadece söylenti olarak kalanlar da. Ama her biri toplumun hafızasında iz bırakan hikayeler. Bir yıl yaşayan devlet. Hatay, 1938. Fransa mandasındaki Hatay bölgesi. Türkiye, bu topraklarda yaşayan Türk nüfusun haklarını savunmak için diplomasi yollarına başvuruyor. Ve bir sabah Hatay Devleti kuruluyor. Resmi adıyla Hatay Cumhuriyeti. Başında Tayfur Sökmen, parlamentoda sadece birkaç ay oturan milletvekilleri. Ve sonra bir yıl bile dolmadan Hatay Türkiye'ye katılıyor. Resmi olarak bağımsız bir devlet gibi görülse de aslında Türkiye ile Fransa arasında diplomatik bir oyun. Bazı tarihçiler Hatay Devleti'nin gerçek anlamda bir devlet değil, Türkiye'nin diplomatik manevrası olduğunu söylüyor. Ama sonuçta Hatay Devleti resmi belgelerde yer aldı. Kendi parası, bayrağı, meclisi bile vardı. BozkurtlarCumhuriyeti. 1990'ların sonlarında ve 2000'lerin başında bazı gazetelerde ve internet forumlarında yayılan bir söylenti. Türkiye'nin güneydoğusunda küçük bir köyde kendilerini BozkurtlarCumhuriyeti ilan eden bir grup. Efsaneye göre bu grup köy meydanına bayrak asıp kendi anayasasını hazırlamış. Kendilerini bağımsız ilan etmişler. Ama gerçek neydi? Ne devlet arşivlerinde ne güvenilir haber kaynaklarında buna dair tek bir belge yok. Büyük ihtimalle bu söylenti bölgede yaşanan siyasi çatışmalar sırasında ortaya çıkan bir şehir efsanesi. Ama bu hikaye yıllarca forumlarda konuşuldu. Hatta bazı kitaplarda, dipnotlarda bile yer aldı. Bir gerçek var. Türkiye'deki bölgesel hassasiyetler böyle efsanelerin doğmasına hep açık oldu. Gerçek mafya devleti iddiaları. Bir dönem Türkiye'de sıkça konuşulan bir başka iddia. Mafya babalarının özellikle Doğu ve Güneydoğu'da kendi bölgelerini bağımsız ilan ettiği söylentileri. Bazı mafya gruplarının köylerde kendi bayrağını astığı, kendi kurallarını koyduğu ve bu bölgelerde devlet gibi hareket ettiği anlatıldı. Ancak burada çok önemli bir ayrım var. Bunlar hiçbir zaman resmen ilan edilmiş ya da resmi kayıt altına alınmış devletler olmadı. Ama yerel halk üzerinde baskı kuran bu mafya yapıları devlet gibi davranan çeteler olarak hafızalara kazındı. Ve yine bu olayların çoğu gazetelerde üstü kapalı geçti. Detayları ise hep kulaktan kulağa yayıldı.
Bir devlet kurmak o kadar kolay mı? Sadece bir bayrak asmakla, sadece birkaç adamla kendini devlet ilan edebilir misin? Tarih bize şunu gösterdi. Bir devlet olmak için sadece silah değil, halk desteği, uluslararası tanınma, ekonomik sistem, hukuk düzeni gerekir. Ama bazen toplumlar korkuları ya da umutlarıyla kendi sahte devlet hikayelerini yaratır. Sana Anlatmadılar da işte bu unutulan ya da unutturulan hikayeleri anlatmaya devam edeceğiz. Eğer bu tarz gerçeklerle yüzleşmek istiyorsan beğen, abone ol ve yorumlarda hangi konuları görmek istediğini yazmayı unutma. Devlet olmak kolay değil ama efsane olmak bazen sadece bir söylentiye bakar. Ve bu söylentiler bazen gerçeklerden daha kalıcı olur.